Merhaba sevgili izleyiciler. TD Tüketici Dostu kanalına hoş geldiniz. Sokak hayvanı meselesini yıllardır konuşuyoruz. Kahvede, kavşakta, WhatsApp grubunda, her yerde. Hep aynı tartışma. Kaç milyon köpek var? Resmi rakam 4 milyon diyor, bazıları 10 milyon. Gerçek şu, sayı artıyor. Niye? Çünkü kısırlaştırma yok. Olan da bence göstermelik. %20'yi bile görememişiz. %20 nedir? Böyle nüfus kontrol edilebilir mi? Toplayın barınağı diyen var. Nereye? Türkiye'nin barınak kapasitesi 90 bin köpek. Milyonların yanında 90 bin nedir? Barınakların çoğu da sorunlu. Hayvan giriyor, hasta çıkıyor. Denetim yok, şeffaflık yok. Bir kötü görüntü düşüyor internete, millet ayağa kalkıyor. Haklı olarak. Ama diğer tarafta saldırılar, çocukların yaşadığı korku var. Toplum güvenlik istiyor. O öfke patlayınca öldürün diyen bir kesim, yaşatın diyen başka bir kesim. Sonuç, çözüm yok. Hep slogan, hep kavga. Halbuki çözüm var. Zor mu? Evet. İmkansız mı? Hayır. Ülke çapında seferberlik olmadan bu iş yürümez. Geçici kampanyalarla, selfie çeker gibi yapılan kısırlaştırmalarla da olmaz. Planlı, denetimli, disiplinli olmak zorundayız. Peki nasıl? Önce envanter çıkarılacak. Her ilçe sahada sayım yapacak. Hangi mahallede kaç köpek var? Kaç dişi? Kaç yavru? Nerede besleniyor? Nerede toplanıyor? Mahalle muhtarı, gönüllüsü, esnafı, herkesin bilgisi bir haritada toplanacak. Gerçek tabloyu bilmeden hiçbir plan işe yaramaz. Sonra veteriner ağı kurulacak. Belediyenin 3 veterineriyle bu iş yürümez. İlçe bazlı veteriner havuzları olacak. Özel kliniklerle sözleşme yapılacak. Şu kadar kısırlaştırma, şu kadar ücret, şu sürede. Parası belediye üzerinden merkezi fondan otomatik akacak. Kalitesiz iş yapanın parası kesilecek, sözleşmesi iptal edilecek. Bunun yanında mobil ameliyathane araçları olacak. Otobüs gibi düşünün. İçinde tam donanımlı ameliyathane. Mahalleye girer, 2 gün kamp kurar, mahalle gönüllüsü listeleri hazırlar, ekip nazikçe hayvanı alır, operasyon yapılır, kulak küpesi ve mikroçip takılır, aşı yapılır, hayvan aynı noktaya bırakılır.
Bir mahalle bitmeden diğerine geçilmez. Her hayvan sisteme kaydedilecek. Çip numarası, operasyon tarihi, bulunduğu mahalle. Böylece kimse aynı köpeği üç kere topladınız diyemez. Şeffaf veri güven üretir. Üretim ve terk kontrolü sağlanacak. Evde üretim yapıp yavruyu pazara süren, satamayınca sokağa atan maalesef çok. Yasak demek yetmez. Denetim lazım. Lisanslı üretici olacak. Satış çipli olacak. Kaçak üretim yapan çok ağır ceza yiyecek. Sokağa bırakan yakalanırsa ciddi para cezası ve yeniden hayvan sahiplenme yasağı gelecek. Beslenme ve atık yönetimi planlı olacak. Lokantaların, pazarların, mezbahaların artıkları kontrolsüz saçılmayacak. Belediyenin belirlediği mama su istasyonları olacak. Gölgelik, basit barınak, rüzgar kesici. Rastgele değil, planlı besleme. Böyle olunca hayvan burası benim diye alanı kapmaz. İnsanla çatışma azalır. Eğitim ve kriz yönetimi de şart. Çocuklara okulda öğretilecek. Koşma, bağırma, gözünü dikme. Bu kadar basit davranış bir hayat kurtarır. Mahallelerde saldırganlık bildirim hattı olacak. Ekip gelip hayvanı değerlendirir. Ağrısı mı var? Yavru mu koruyor? Bölge mi dar? Tedavi mi gerekir? Rehabilitasyon mu? Sahaya geri dönüş mü? Yoksa uzun süreli bakım mı? Kararı klinik verir. Sahiplendirmede ise sorumluluk paketi modeli olacak. Ücretsiz deyince ilk heves geçince hayvan maalesef ama maalesef geri geliyor. Bunun yerine sahiplen sorumluluk paketi verilecek. İçinde ilk aşılar, mama kuponu, eğitim broşürü, çip kaydı, geri getirme sözleşmesi. Kaçırıp sokağa bırakan olursa caydırıcı ceza. Sponsor markalarla kampanyalar yapılacak. Sahiplene 6 ay mama bizden. Kırsalda farklı model uygulanacak. Şehirdeki yöntem köyde bence işlemez. Çoban köpekleri, çiftlikler, köy pazarları. Burada muhtar, jandarma, tarım ilçe müdürlüğü devreye girecek. Mobil kısırlaştırma ekipleri köy köy dolaşacak. Atık kontrolü yapılacak. Sürüleşme engellenecek.
Finansman için bence bahane yok. Bir hayvanın operasyon, aşı, çip ve lojistik maliyeti bellidir. Yılda 1 milyon kısırlaştırma hedeflendiğinde maliyet merkezi fondan karşılanacak. Özel kliniklerle protokol maliyeti düşürecek. İsraf olmayacak. Kötü iş yapana para gitmeyecek. Veri ve şeffaflık için her ilçe haftalık tablo yayınlayacak. Kaç hayvan kısırlaştırıldı, aşılandı, sahiplendirildi, nerede sorun çıktı? Vatandaş açıp görecek. Bizim mahalleye gelmediğiniz, gelmiyorsunuz dendiğinde sistemde tarihiyle, sokağıyla kayıt olacak. Güven böyle sağlanacak. Zamanlama da net. Bu iş 3 ayda bitmez. Birinci yıl envanter, altyapı, mobil ekiplerinin başlaması. İkinci yıl geniş alanlara açılma, kırsalın dahil edilmesi. Üçüncü yıl bakım, yeniden yakalama, eksiklerin kapatılması. Ondan sonra koruma, izleme yöntemi. Bütün bunların kalbinde şu var: Devlet koordinasyonu, belediye icraatı, sivil toplumun aklı, halkın katkısı. Bir tanesi aksarsa diğerleri asla sürükleyemez. Siyaset üstü olması gerek. Çünkü mesele ideoloji değil. Mesele hem çocuğun güvenliği hem köpeğin huzuru. Sıfır risk var mı? Yok. Ama kontrol, kısırlaştırma ve eğitimle risk dramatik şekilde düşer. Sürüleşme azalır. Agresyon azalır. Hayvan sayısı her yıl düzenli iner. Korku değil, akıl devreye girer. Bu mesele sadece hayvan meselesi değil. Devletin plan yapma kapasitesi, belediyenin becerisi, vatandaşın vicdanı. Bir ülke sokaktaki cana nasıl davranıyorsa birbirine de öyle davranır. Biz bunu akılla, bilimle, şeffaflıkla çözersek ne hayvan acı çeker, ne insan tedirgin yaşar. Çözüm var. Yeter ki niyet, disiplin ve denetim olsun. Sevgili izleyiciler, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bu konuda neler düşündüğünüzü yorumlarda paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.